Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere bir <clears throat> önerim olacak. Yani ben yapıyorum, memnunum. Sizlere de önermek istedim. Biliyorsunuz evimizde baklagillerimizin saklanması biraz zor olabiliyor. Neden? Çünkü böceklenip, kurtlanıp ya da kelebeklenebiliyor sevgili arkadaşlar. Aslında bunların çok doğal bir çözümü var. Ben buldum. Sizlerle de paylaşmak için bu videoyu hazırladım. Umarım sizin de işinize yarar. Öncelikle böyle saklama kaplarım var. Gördüğünüz gibi. Şöyle şişeler, bunlar da kapakları. İçerisine ne yapıyoruz? Şöyle bir huni yardımı ile hemen poşetten açtığımız pirincimizi içine boşaltıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu saklama kaplarında pirinç, bulgur, mercimek, fasulye, nohut sevgili arkadaşlar. Bunları böyle saklayabiliriz. Sakladığımız zaman zaman içerisinde sizler de görüyorsunuz ki kelebeklenme olabiliyor sevgili arkadaşlar. O yüzden bunlara kolay bir çözüm sizlere önereceğim. Hemen böyle saklama kaplarımızın içerisine şimdi pirincimizi koyduk. Aynı şekilde bulgurumuzu, nohutumuzu ve fasulyemizi, mercimeğimizi, tüm baharat baklagillerimizi sevgili arkadaşlar bu şekilde hazırlıyoruz. Hemen içerisine şöyle göstereyim, 2 tane kesme şekeri yerleştiriyoruz. Sonrasında kapağını sıkıca kapatıyoruz. Koymamız gereken yere koyuyoruz. Yapmamız gereken bu. Bu kesme şekerler sayesinde baklagillerimiz böceklenmeyecek, kurtlanmayacak, kelebeklenmeyecek. Çok rahatlıkla, kolaylıkla uzun süre saklayabileceğiz sevgili arkadaşlarım. Aynı şekilde defne yaprağı da kullanabilirsiniz. Defne yaprağı da baklagilleri saklamakta, korumakta çok etkilidir. Ama ilk önceki önerim şeker sevgili arkadaşlar. Bir küçük kavanoza 2 tane şeker koymanız yeterlidir. Evet, ben şimdi devam edeyim. Videom uzamasın. Sizler de bu şekilde baklagillerinizi saklayabilirsiniz. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.